Kahve içmeyi çok seviyorum ve evde başlangıç seviyede bir makine kullanmak istiyorum diyorsanız, barista kalitesinde espresso yapmak artık hayal değil. Çünkü Cafemarkt'ta kendiliğinden öğütücülü ev tipi espresso makineleriyle evinizin baristası olabilirsiniz. Kendiliğinden öğütücülü tek gruplu ev tipi espresso kahve makineleriyle evinizde hem kendinizi hem de sevdiklerinizi şımartın. Taze öğütülmüş kahveden sonra kendi damak zevkinize göre ayarladığınız bir espressoya kim hayır diyebilir ki? Her fincanda taze aroma, tam kıvamında krema. Hem kolay kullanım hem profesyonel sonuç. Sabahları hızla kahve hazırlamak isteyenin de, kahvesini bir ritüele dönüştürmek isteyenin de faydalanabileceği öğütücülü tek gruplu espresso makineleri Cafemarkt'ta. Eğer siz de kahve köşenizin ustası olmak isterseniz sizlere en uygun espresso makinesini keşfetmek için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Kararsız kaldığınız bir model varsa bizlere sosyal medya kanallarımızdan ulaşabilir ve konusunda uzman ekip arkadaşlarımızdan destek alabilirsiniz.